Osmanlıya fes ne zaman ve neden geldi? 2. Mahmut döneminde Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Ardından kurulan Asakiri Mansure ordusu için kıyafet düşünülüyordu. 2. Mahmut bu ordunun eskisinden tamamen farklı olmasını istemişti. Kaptanı Derya Hüsrev Paşa padişaha bir alternatif sundu. Kendisi Mısır'da bulunmuş ve Müslüman olan bir Fransızın tavsiyesiyle kendi birliklerine fes giydirmişti. Bu fesli askerler Cuma selamlığında 2. Mahmut tarafından görülünce çok beğenilmişti. Askerler disiplinli ve düzgün bir görüntü veriyordu. 2. Mahmut bu feslerin tüm ordu tarafından giyilmesini istedi. Tunus'tan 50 bin fes ithal edildi. Muhafazakar çevreler İslam'a aykırı olduğunu söyleyerek buna karşı çıktılar. Hatta fesin etrafına sarık sarılması gerektiğini söylediler. Askerler bunu yapmasa da ulema sınıfı fesin etrafına sarık sarmıştı. Halk da bu fesleri giymeye başladı. 1826'da başlayan bu vaka 1925'te çıkan şapka kanunuyla son buldu. Fese dinen caiz değil diye itiraz eden çevreler bu kez de fesi benimseyip şapkaya aynı gerekçeyle itiraz etmişler.